Oyun Hamuru Hamurcuk kanalı severler, yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Bugün sizinle küçük sevimli bir timsah çizeceğiz, yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayabiliriz. Şunları kenara alalım, şöyle koyalım yukarıya. Şöyle. Evet, önce hemen timsahımızın gövdesinden başlayalım yapmaya arkadaşlar. Siz de elinizdeki renklerden hangisi varsa onları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben yeşille yapacağım. Şöyle kuyruk kısmını biraz uzatalım. Biraz daha uzun yapabilirsiniz. Biliyorsunuz timsahların kuyrukları bayağı bir uzun oluyor. Evet, böyle yeterlidir arkadaşlar gövde kısmı. Şöyle. Ben şimdi çok uzun yapmayacağım ama siz isterseniz uzun yapabilirsiniz. Evet. Şimdi timsahımızın ağzını şöyle yapacağız. Şöyle bastırıyorum. Şöyle bakın. Ağız kısmı. Şöyle. Tekrar bastırabilirsiniz. Yine açın arayı. Arası açılsın. Timsahımızın ağzı açık olsun arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Şu anda şu şekilde oldu. Evet. Şu anda şöyle. Şöyle. Evet. Şimdi üstündeki <clears throat> tırtıkları yapalım arkadaşlar. Biliyorsunuz timsahlarda üstünde şöyle bir tırtık oluyor. Hemen onu yapalım. Şöyle ayarlayın ölçülerinizi. Hemen hemen timsahın yarısından biraz daha uzun olsa olur. Şöyle.
Evet, bu da tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunu bunda bir çalışma yapacağız. Bunu dikkatlice izleyin. Bir kart mutlaka alın elinize. Çünkü buna ihtiyacınız olacak. Bakın şöyle bir uzunluğuna. Şuradan bir yerden ayırabilirim. Şöyle. Bunu ayıralım. Şöyle. Evet, şimdi bunu arkadaşlar şöyle ben biraz daha küçülteceğim bunu. Şöyle. Şimdi bunu şöyle yapacağım. Biraz zahmetli olabilir ama bitirdiğimizde çok güzel olacak. Şöyle bir böyle bir böyle ayırıyorsunuz. Şöyle. Tırtıklı bir sırt yapabilmek için. Şöyle. Bir şöyle, bir böyle arkadaşlar. Bir şöyle, bir de buradan şöyle ayırıyoruz. Bir daha devam ediyorum gene. Şu da tamam. Şöyle bakın. Bir daha yapalım. Şöyle. İsterseniz bir tane daha yapabilirsiniz. Ya da burada tamamla, tamamlayabilirsiniz de. Neyse. Bu tamamdır arkadaşlar. Sırtımızı yapmış olduk. Şurada düzeltebilirsiniz sonradan. Evet. Sırt kısmı. Timsahımızın sırt kısmını böyle üstüne sonra yerleştireceğiz. Şöyle. Bakın. Şöyle olacak. Şimdi yerleştirebilirsiniz. Şöyle. Bastırın. Şöyle. Şuralardan da birleştirebilirsiniz. Evet. Biraz daha belki benimki yüksek oldu. Daha da küçük yapabilirdik bunu. Neyse. Birkaç kere deneyebilirsiniz. İlk yaptığınızda belki hemen istediğiniz gibi olmayabilir. Evet. Şu şekilde arkadaşlar şu andaki durumu şöyle. Şuralardan birleştiriyorum ben.
Evet. Şu anda böyle. Gözlerini yapalım. Hemen. Bir tane buraya. Bir tane şuraya arkadaşlar. Göz bebeğini yapalım. Bir göz bebeği şuraya atalım. Bir tane de şuraya. Şu anda şöyle. Şu anki durumu bu arkadaşlar. Şimdi geldik ayaklarına. Ondan sonra da bitireceğiz zaten. Ayaklarını yapacağız. Bundan bir tane daha hazırlayalım. Ayağının biri bu olsun. Bir tane bu. Arka ayaklarını biraz daha küçük yapalım isterseniz. Yeterlidir arkadaşlar. Dört tane ayak yaptık şöyle. Şimdi bunları hemen şöyle bastırarak şöyle diğer ayağını da şunu kullanalım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar bakın. Diğer iki ayağını da arka.
Şu taraftan da. Evet, timsahımız hazır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bakın. Şu şekilde de. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çevrenizdeki arkadaşlarınıza da kanalımızı tavsiye ederseniz memnun oluruz. Görüşmek üzere.